biri gibi duruyor. Evet çok zor bir röportaj beni bekleyecek gibi görünüyor. Çok uzun bir vatandaşımız <laughs> <Evet>. geliyor. <laughs> Buyurun şöyle alalım sizi. Ama hoş geldiniz merhaba. canlı hoş yayınımıza. Merhabalar. Canlı yayına hoş bulduk. Şimdi tanıyalım sizi öncelikle. Benim adım Merih. Melih Bey. Biz diyoruz ki biz basın mensupları olarak siyasetle ilgiliyiz. Meslek gereği ama vatandaşta var mı acaba 7 Haziran gündemi diye? Onu merak ettik sokağa çıktık. Sizde var mı bu gündem? Olmaz mı? Gündemi şahı var. Şahı. Peki. Şimdi, <laughs> tamam, şimdi, şimdi. İstanbul'dan geldim biraz önce ve ilk defa bir eski Türkiye'yi özlemiştim, burnumda tutuyordu. Eski şehirde onu gördüm. Lanet olsun şu başörtüsü, lanet olsun şu turban denen nesneye. Yok, yok. 1940'ta hakaret yok. Lanet olsun diyorum. Bu benim fikrim. Çok evet. net söylüyorum. Atatürk Türkiye'sinde cumhuriyetinde böyle bir örtünme biçimi yok. Ha ama Sümerolog, tarihçi, ilmiye çığı var. Muazzez ilmiye çığı. Sümerler döneminde fahişeler şey yapılmasın diye, e, afişe edilmesin diye yüzlerini örterlermiş. Gizli to dolaşırlarmış toplum içinde. Sebebi de o bazen acaba bir bağlantısı var mı diye düşünmeden yine, edemiyorum. Yine, e, farklı ben, bir e, şey algılıyorum ondan. E, ilmiye çığın. Ben 7 Haziran'a soracağım 7 Haziran'la Haziran ilgisi yok. Buyur. Alemde, alemde yaratılıştan ötürü, haktan ötürü. Bunun onunla bununla şunla falan ufak tefek adamlarla hiç işi yok. Yaratılıştan ötürü her nefs ölümü tadacaktır. Can değil. Canlar ölesi değil diyor Yunus. Her nefs ölümü tadacaktır. Bize döndürüleceksiniz. Bu kendini ölümsüz zannedenler var ya, kendini padişah, imparator, dünyanın hakim sananlar var ya, toprakla zerre kadar alakaları yok. Tabii ki gidecek. Son kullanma tarihi geldi ve bitti. Bu kadar net. Bak kardeşim saçlara bir tane yok. Açık. Ne var? Saçta cinsel, yani böyle bir böyle bir, ta, bir şey olabilir mi? Bağnazlık, kör cehalet, taassup. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey dinde yok kardeşim. Bak Yaşar Nuri Öztürk'ü dinleyin. Eğer dinini öğrenmek istiyorsa bir insan ve yaşamak istiyorsa gitsin Yaşar Nuri Öztürk'ü dinlesin. Çok net. Şunu Çok soracağım. net. 7 Haziran'da ilgili kararınızı verdiniz mi? Verdim Partisi vermez mi? ama. Ya kardeşim mi? vereyim ne olacak? Ona buna gitmeyecek oyum. Vereceğim CHP'ye. Başka hiç kimseye vermedim bugüne kadar. Ben öyle bir aileden geliyorum. Öyle bir kökten geliyorum. Öyle bir soydan geliyorum. Dünkü İstanbul'u, dünkü Kasımpaşalı değilim. Ben yedi göbek Fatih doğumluyum. Fatihliyim. İstanbul Fatih. Yedi göbek. Sonradan bilmem necil falan değilim. Bak Merih Bey. Bu, bu turbanlılardan yararın öbür gün hiç kalmayacak bu ülkede. Bugün başörtülü olanlar da iktidar değilsin. Açacaklar kafalarını gözlerini. Çünkü başlar örtülünce beyne oksijen gitmiyor. Düzgün düşünemiyorlar. Şimdi özgürlüğü biraz aşağı <laughs> Tabii bir ifadeler oluyor. Yüzden... Sizi dinledim biraz teşekkür evvel. teşekkür ediyorum. Sizi biraz evvel dinledim. Çok güzel kelimelerle konuştunuz. Çok seçici cümleler kurdunuz. Ben onu o şekilde yapabilecek kapasitede değilim. O kadar sinirliyim ki 12 senedir şeker hastasıyım. Bu iktidar geldiği gün şeker hastası oldum. Yaşım 60 küsür şeker hastasıyım. Her gün 10 tane ilaçla geziyorum bu heriflerin yüzünden. Çok net 12 gün daha sabredip, çok bu... net <laughs> evet. çok 12 net Allah inşallah kurtarsın bu milleti hepimizi hepimizi kurtarsın İnşallah en kısa sürede <laughs> en kısa sürede Allah Bey Çok teşekkür, teşekkür ederiz değerli görüşleriniz için Allah size evet. iyi Farklı eskişehir şey. gezmeleri diliyoruz o zaman. Ge